Küçük kız televizyonu yere düşürüp üzerine zıplamaya başlar. Hizmetçi bunu görüp çocuk ne yapıyorsun sen der. Gürültüyü duyan anne hemen içeri gelir. Televizyonun kırıldığını görünce bunu kim yaptı diye sorar. Küçük kız anneciğim bu hizmetçi yaptı. Süpürgeyle vurdu ve kırdı der. Anne şok olur. Ne? Senin aklın başından mı gitti der. Hizmetçi hayır hanımefendi yemin ederim ben yapmadım der. Anne öfkeyle bağırır. Bunu asla affetmem. Sen kovuldun. Hizmetçi ağlayarak hayır hanımım ne olur işimi elimden almayın. Bu işe ihtiyacım var der. Ama anne onu evden çıkmaya zorlar. Tam o anda baba içeri girer ve bu gürültü de ne? Burada neler oluyor diye sorar. Eşi aşkım başka ne olacak? Bu hizmetçi televizyonu kırdı der. Hizmetçi hayır efendim yemin ederim ben yapmadım. Küçük hanım yaptı der. Anne öfkeyle bağırır. Sen deli misin? Nasıl kızımı suçlarsın? Baba yeter. Eğer bu bir kazaysa hizmetçiyi kovmamıza gerek yok. Zaten bu televizyonu değiştirmek istiyordum. Yenisini alırım der. Hizmetçi teşekkür ederim efendim. Çalışmaya devam edeceğim der. Hizmetçi dışarı çıkar. Küçük kız kendi kendine şimdi anlayacaksın hizmetçi der. Bir süre sonra hizmetçi temiz kıyafetler getirir. Küçük kız onları yere atar. Hizmetçi ne yaptın sen der. Kız kıyafetlerin üzerine boya döker ve anne babasını çağırır. Anne baba koşarak gelir. Küçük kız bakın bunu hizmetçi yaptı der. Anne en sevdiği elbiseyi boya lekeleriyle görünce üzülür ve kocasına bunu nasıl yapmasına izin verdin der. Baba öfkeyle bu son damla oldu artık bitti. Seni köyüne geri götürüyoruz der. Adam hizmetçiyi yanına alarak zorla götürür. Anne kızına hadi canım gidelim vakit kaybedemeyiz der. Küçük kız gülerek evet yüzünü görmek istiyorum der. Baba hizmetçiyi evine bırakır ve işte evindeyiz der. Küçük kız alaycı bir şekilde umarım seni bir daha asla görmem der. Baba ise yanılıyorsun küçük kız onu daha çok göreceksin der. Kız şaşırır ne der. Baba evet saygı duymayı öğrenmen için birkaç gün onunla kalacaksın. İşte çantan her şeyin içinde der. Küçük kız annesine dönüp anne lütfen bir şey söyle der. Anne üzgünüm canım ama babanla birlikte bu kararı verdik. Bu senin iyiliğin için. Panchita'ya yaptığın çok yanlıştı Masima der. Küçük kız ağlayarak ne diyorsunuz ben hiçbir şey yapmadım der. Baba güvenlik kamerası görüntülerini izledik. Gördüklerimiz bizi çok hayal kırıklığına uğrattı der. Flashback kadın kocasına kendi kızına değil de nasıl hizmetçiye inanırsın diye sorar. Adam ona kamera görüntülerini gösterir. Orada açıkça kızın televizyonu kırdığı görünmektedir. Kadın demek hizmetçi doğruyu söylüyormuş. Buna inanamıyorum. Ona ne kadar kötü şeyler söyledim der. Kadın şimdi kızımızla ne yapacağız diye sorar. Adam bir fikrim var bana güven der. Şimdiye dönüş küçük kız ama baba der. Baba artık konuşma bu senin iyiliğin için der. Kız anne der. Anne ki babanla aynı fikirdeyim canım der. Hizmetçi kıza sarılır ve gel küçük Matilda her şey yoluna girecek ben sana bakarım der. Hizmetçi onu evine götürür. Küçük kız şaşkınlıkla peki ben nerede yatacağım der. Hizmetçi gülümseyerek işte burada bu karyolada merak etme ben yerde yatarım. Gel otur sana çorba yapayım. Burası artık senin evin gibi olsun der. İlk başta küçük kız için zor olur ama yavaş yavaş hizmetçiye saygı duymayı öğrenir. Kısa zamanda hizmetçinin değerini anlar. Daha iyi, daha alçak gönüllü ve daha nazik bir insan olur. Birkaç gün sonra anne babası onu almaya gelir. Kız koşarak onlara sarılır ve hizmetçi bana öğretti ki başkalarını kendimiz gibi sevmeli. Her zaman iyi ve alçak gönüllü olmalıyız der. Eğer bu hikayeyi beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.